Isparta Belediyesi şehirdeki camilerde çevre düzenleme, tuvaletleri ve şadırvanları yenileme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Çevre düzenleme çalışmalarının gerçekleştirildiği yerlerden birisi de Anadolu Mahallesi Camii oldu. Caminin avlusundaki duvarlar kaldırılırken deforme olan taban döşemeleri söküldü. Zemin çalışmasının ardından başlayan renkli taş döşeme işlemleri devam ederken peyzaj düzenleme çalışmaları da gerçekleştiriliyor. Ayrıca alana aydınlatmalar ve kamelyalar konulacak, tuvaletler bakım ve onarımdan geçirilecek. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Cuma namazını Anadolu Mahallesi Camii'nde kıldıktan sonra devam eden çevre düzenleme çalışmalarını yerinde inceledi, çalışmalara ilişkin bilgi aldı.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Cumanız mübarek olsun inşallah. Hayırlı.
Vatandaşlarla da sohbet eden Başkan Başdeğirmen talep ve önerileri dinledi. Vatandaşlar cami etrafında gerçekleştirilen çevre düzenleme çalışmalarının çok güzel olduğunu belirterek Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Sevindiriyorsun bizi böyle haftada bir, on güne bir.
Yetişebildiğim sürece geliyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
Geliyoruz. Sizler davet ettiğiniz sürece geliyoruz.
Tabii tabii tabii. Her, her zaman mahallemizin her zaman bekleriz.
İşimiz olduğu zaman her zaman geliriz inşallah. Allah razı olsun hepinizden.
Başkanım her şey çok güzel, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah acil şifalar versin sizden de.
Çocuğumuza Allah şifa versin inşallah.
İnşallah.
Allah ediyoruz, ediyoruz inşallah. Allah'a emanet olun.
Duamız,
Hadi ayağınıza sağlık.
duamız hep yavrumuzla beraber.
Anadolu Mahallesi Muhtarı Ömür Demirtaş da mahallelerine yapılan hizmetlerden dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür etti. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de Anadolu Mahallesi'nin şehrin eski mahallelerinden biri olduğunu belirterek bu mahallemizde inşallah çok daha güzel değişiklikler yapacağız ifadelerinde bulundu.
Ee, başkanım, mahallemize yaptığınız o çalışmalardan dolayı Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Mahallem ve şahsım adına çok teşekkür ederiz. Mahallemiz çok güzel oldu. Emeklerinize sağlık inşallah. Yapıldıktan sonra da daha da güzel olacak inşallah başkanım.
İnşallah, inşallah bu mahallemiz bizim eski mahallelerimizden. İnşallah bu mahallemizde daha çok fazla güzel değişiklikler yapacağız.
Aynen, aynen başkanım. Tabii tabii.
İşte bu sene içerisinde meydandaki yenilemeler yapmıştık.
Evet, evet başkanım.
Oradaki havuzun yerini falan, o parkı çok değişik hale getirdik.
Parkımız da çok güzel oldu. Aynen.
Ondan sonra da burayı yaptık. Burası da çok güzel oluyor.
Evet başkanım.
Burayı ben de çok beğendim.
İnşallah önümüzdeki günlerde bittikten sonra çok daha güzel olacak.
İnşallah yapıldıktan sonra. Tabii tabii başkanım. Aynen.
Vatandaşlarımız burada akşam gece vak- vakte kadar, geç vakte kadar sohbet etme imkanı olacak.
Evet, evet başkanım.
Burası serin havada, ağaçların altında.
Hakikaten. Evet.
İnşallah mahallemize güzel olacak.
Çok çok güzel oldu. Ellerinize sağlık başkanım.
İyi günlerde kullanalım inşallah.
Allah razı olsun başkanım.
Amin. Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Cemil'den inşallah. Hat sağ ol başkanım. Ayaklarınıza sağlık inşallah.